Oradan ipleri alalım. 3 tane oldu. Da ana! Hop hop. Lan öleceğim, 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 öleceğim. Sakın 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 sakın. Ananı avradı. Ananı satayım. Ananı satayım, ölüyordum. Ananı lan lan lan, dur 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 dur, sakin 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 Allah'ım. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Murat. Bugün Minecraft Hardcore Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bir çekilişimiz var. İlk başta size çekiliş detaylarından bahsedeceğim. Ondan sonra videomuza geçiş yaparız. Çekilişimizin ödülü 80 lira Steam cüzdan kodu olacak. Tek bir kazanan olacak. Şu an kanalımız biraz daha küçük olduğu için biraz daha küçük çaplı bir çekiliş yapıyorum. Kanal büyüdükçe daha çekişmeli ve daha büyük çekilişler yapacağım. O zaman hazırsanız çekiliş şartlarını söylüyorum. İlk başta kanalımıza abone olup bu videoya da like atıyorsunuz. Ardından açıklama kısmında benim Discord sunucusu linkim var. O Discord sunucusundan gelip bana DM'den abone olup like attığınıza dair bir tam ekran bir SS atıyorsunuz. Şartlar sadece bunlar. Ancak çekiliş başlayana kadar sunucuda bulunmanız gerekiyor. Yoksa çekilişe katılmış sayılmıyorsunuz. Ve eğer çekiliş bittikten sonra beklemek istemiyorsanız çekilişin bitiş tarihi, onu da birazdan söyleyeceğim. O tarihten 3 gün önceden beni Steam üzerine eklemeniz gerekiyor. Steam'de böyle bir kısıtlamam var maalesef. Son 3 gün içinde ekli olanları sadece gönderebiliyorum. Sonra isterseniz kaldırabilirsiniz. O kadar önemli değil. Zaten Steam hesabının linkini de açıklama kısmında bulunacak. Katılımlar 27 Temmuz 2023 akşam 9'a kadar devam edecek. Akşam 9'dan sonra çekeceğim başka bir videoda çekilişin kazananlarını açıklayacağız. Çekiliş bittikten sonra ise çekilişi kazananın ilk 14, çekilişi kazanamayanların da ilk 7 gün boyunca Discord sunucusunda kalması gerekiyor. Bu süre eşikleri dolmadan önce sunucudan çıkarsanız ileriki zamanlarda isteseniz de sunucuya tekrar katılamazsınız. Bu süreleriniz dolduktan sonra istediğiniz zaman çıkabilirsiniz. Çekiliş şartlarımızı da söyledikten sonra artık videomuza geçebiliriz. Şimdi bu videoda bir challenge yapacağız. Nasıl bir challenge yapacağız? Bizim bu otomatiklerdeki dispenserları yapmamız gerekiyor biliyorsunuz ki şuradaki. O dispenserlar için de bize ip gerekiyor özellikle. Yağ yapmamız gerekiyor çünkü bir sürü. Ve ben şöyle bir challenge yapma fikri aldım. Hiçbir şekilde setim olmadan akşam vakti örümcek avlayacağım. Ölüm riskimiz oldukça yüksek, o yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Kılıcımı yine elmas kılıç olarak kullanacağım. Normalde ben kılıcı da böyle tahtadan taştan falan yapmayı düşünüyordum da o kadar da şey yapmak istemedim, zorlamak istemedim. Zaten çok zor olacağı için. Yine bu eşyalar üstümüzde kalmaya devam edecek. Kalkan da bu şekilde elimizde duracak. Sadece setimiz yokken örümcek avı yapacağız. Umarım yeterli ip bulur ve ölmeden bu bölümü bitiririz. Ben bilerek videoyu öğle saatindeyken başladım. Çekilişi falan açıklayabilmek için zamanım olsun diye. O zaman akşam olduğu zaman bu elimizdeki eşyalarla birlikte örümcek avına çıkacağız. Umarım ölmeyiz. Şimdi bir akşam olana kadar bekleyeceğim biraz. Umarım sıkıntı yaşamayız. Şöyle evimizin koordinatlarını da yazalım da sonradan kaybolmayalım. Şöyle 184 64 eksi 44.
Tamamdır. Ve shader pack'lerden şöyle shader ayarlarından ay ışığını en parlak haline getireceğim. Hem siz rahat görün hem de ben rahat göreyim. Çünkü zaten bütün gün bütün video gece vakti olacak. Bir veya iki gece falan sürer muhtemelen. Bakarız artık duruma göre. Videonun uzunluğuna şeye göre. Ve akşam oldu, aksiyonumuz başladı. Aslında şöyle elime de bir de meşale alırsam hiç fena olmaz. En azından önümüzü falan görelim yani. Şimdi ay doğduktan sonra önümüzü birazcık bir nebze görebileceğiz zaten. Şimdi şu an bayağı bir gerildim. Gerçekten şu an şimdiden gerilmeye başladım. Umarım ölmeyiz. Örümcek aramam lazım etrafta. Umarım örümcek bulabilirim. Birazcık sıkıntı olacak örümcek bulmak. Aslında bizim bayağı bir örümceğe ihtiyacımız var. Yani bir sürü ip lazım bize şu anda. 3, 6, 20-30 tane falan ipe ihtiyacımız var. O yüzden bol miktarda örümcek öldüreceğiz. Tabi diğer yaratıklarla da savaşacağımız için bayağı bir zor olacak. Şu an etrafta bir yaratık görünmüyor ama birazdan spawn olmaya başlar. Bir canavar spawn olması gerekiyor ilk başlarda. Bak orada zaten doğmaya başlamış var. Orada bir zombi var. Umarım bir creeper patlamaz. Kalkanı da bu yüzden aldım zaten, creeper falan gelirse diye. Şöyle etrafa bakıyorum örümcek var mı diye. Zombilerle falan uğraşmak istemiyorum şu anda. Çok tehlikeli. Zombiler iki kalp vuruyor çıplakken hardcore'da. Umarım belki bu son bölüm bile olabilir yani. Belli olmaz. Ben şu an gerçekten örümceğe ihtiyacım var şu an. Umarım yeteri miktarda ip bulabiliriz. Şu an koyunlarla falan uğraşmayacağım gerçekten. Benim şu an asıl amacım örümcek bulmak. İlk örümceğimizi bulduk ama orada iskelet de var. Nasıl yapacağız? İskelete dikkat ederek o örümceği avlamamız gerekiyor. Şöyle kalkanımızı işte bu yüzden aldık şu şekilde. Tamam. O iskeleti de bir şekilde öldürmemiz gerekiyor. Şu an çok riskli bu arada. Gerçekten çok riskli. Allah belanı versin. Bir tane daha at. Tamam. Bir dakika, sakin. Sakin, tamam. Tamam. İp aldık mı? Şöyle ipleri de şuraya koyalım. Hatta şöyle olsun. Şöyle tamam. Creeper falan gelmesin arkamızdan, çok tehlikeli. Şu an bayağı bir gerildim gerçekten. Kaç tane ip bulduğumuzda sağda gözüksün. Bir tane bulmuşuz ya. Bu nasıl bir şey ya? Allah cezanı versin. Dur dur. Altın elma da var bu arada. Altın elma bilerek aldım yanıma. Çünkü bayağı bir hasar yiyeceğiz. Çünkü etrafta birazcık örümcek aramam lazım benim. Bir tane ip ne ya? Bir tane daha gördüm de buralarda da creeper var. Kaç kaç. Sakin sakin. Şöyle temiz bir yerde hemen yemeğimi yiyeceğim. Şu an bayağı bir dikkatli olmam gerekiyor. Çok riskli bir durumdayız şu an gerçekten. İskelet gördün mü beni? Tamam, görmedi galiba. Yani iskelete odaklanayım derken lan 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 lan, dur dur dur. Dur, sakin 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 sakin. Sakin, aman sakın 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 sakın. Sakın sakın sakın. Oradan ipleri alalım. 3 tane oldu. Ana! İşte kalkan hayat kurtarı. Bir tane altın elma yedim şimdi canımız dolsun diye. Biraz altın elma harcayacağız bu bölümde. Ödüm koptu ya. İşte creeper'lar çok tehlikeli. O yüzden kalkan yaptım ben. Şöyle bu örümceği de alalım hızlı bir şekilde. Yani bak yine.
Oğlum arkamda gerçekten şu an çok endişeliyim şu an. İyice kızardım şu an. Bak orada da creeper. Oğlum, 118 milyon tane creeper var burada. Bu ne ya? Şu an bayağı bir gerildim. Yine birazcık eve yakın şey yapıyorum. Bir dakika sakin. Evi yine kaybetmeyeyim diye. Bak orada da örümcekler var. İskelet de var. Vallahi sıçtık şu an. Gerçekten sıçtık galiba. Daha 10. bölümdeyiz. Ölemem böyle bir durumda. Asla ölemem gerçekten. Hemen yemek ye, yemek ye, çabuk çabuk. Tamam. Sakin, iyiyiz, iyiyiz. Var orada creeper var sol tarafta gördüm. Sol tarafta ana iskelet de var. İskelet dur dur dur. Hop hop. Lan öleceğim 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 öleceğim. Sakın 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 sakın. Aa, kılıçlı zombi kaç kaç buradan kaç kaç kaç. Kaç, bunlar bizi çiğ çiğ yerler valla. Görüyorsunuz o kadar bayağı bir zor oluyor gerçekten hardcore'da çıplak savaşmak. <laughs> Bayağı heyecanlandım şu an, sanki korku oyunu oynuyor gibiyim ya. Dur yemek ye yemek ye. Yemek ye. Altın elmayı çok harcamayacağım. Ananın avradı. Ananı satayım. Ananı satayım, ölüyorduk. Ananı lan lan dur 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 sakin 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 Allah'ım. Lan oğlum şu an ağzımdan küfür falan bile çıkabilir, kusura bakmayın lütfen. Bir buradan birazcık uzaklaşacağım. Burası bayağı bir tehlikeli olmaya başladı. Tamam tamam, sakin sakin. Oy kızardım ya valla. Dur birazcık yemeğimiz falan yiyelim dur. İşte kalkan olmasa biz ölmüş bile olabilirdik şu an, gerçekten çok tehlikeli. Orada demir golem falan var. Örümcekler var. Orada creeper falan var mı acaba? Creeper yok da iskelet var. Dur bir dakika. İskeletlerin... Heh, tamam güzel. Savaşın oğlum. Helal olsun sana iskelet ya. Ödül olarak seni öldürdüm. Nasıl bir ödül, güzel değil mi? Golem neden kırmızı renkteymiş gibi gördüm. Saldıracak sandım bir anda. Şimdi 5 tane ipimiz var. Hiçbir şekilde yetmez. Bizim daha fazla ipe ihtiyacımız var. O yüzden daha fazla örümcek kesmeliyiz. Bak orada mesela biraz örümcek var. Orası biraz daha zor, zombilerin gezdiği bir yer görünüyor. O yüzden oraya geçeceğim. Oo maşallah maşallah süper. Buradan bayağı bir ip çıkartırız kendimize de. Bu şekilde değil tabii ki. Altın elmamızı yiyelim. Dur sakin tamam sakin. Sakin. Sakin sakin sakın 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 sakın. Sakın sakın, arkada creeper var mı? Yok. Tamam. Şöyle çabuk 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 tamam. Ye yemeğini ye alın. Tamam. Toprakları da önümü kapatmak için aldım. Aniden canım çok düşerse diye. Yani bu elindekiler olmasa zaten ben ölmüştüm şu an. Yani hardcore'u görüyorsunuz ya. Burası biraz riskli. Umarım creeper gelmez bir yerden. Bu ağaçların arkası zaten hep tehlikeli. O yüzden buradan çok fazla yakında durmayacağım burada. 6 ipimiz var. Hiçbir şekilde yetmez. Oradaki ipi aldık mı biz? Düşen ipi varsa, düştüyse eğer. Tamam almışız veya düşmemiş de olabilir, bilmiyorum. Yani gece bitecek hala ben, burada da bir ip var, tamam. Birazcık ipe ihtiyacım olacak gerçekten. Belki 2 gece boyunca bunu yapabilirim ve iskeletler bana sıkıyor. Şöyle biraz uzaklaşalım. Buraya düşmeyelim. Orada görünecek mi gördüm? Kırmızı bir göz gördüm sanki orada. Neyse oraya atlamayacağım. Çok riskli çünkü gerçekten. Orada iskeletler var. Birazcık buradan uzaklaşacağım. Şu an çok riskli bir durumdayız gerçekten. Oralar iyice yaratıklı oldu. Oy! Orada örümcek gördüm ki oldu gibi oldu bir tane. Tamam. Orası temiz gibi görünüyor. Oy! Oğlum bu neymiş ya? Ben niye böyle bir challenge yaptım ya?
Ama yapmamız da gerekiyordu. Dur, iskelet görmesin. Dur, oraya yaklaşmayalım. Kaçalım biz. Ay, terledim ya. Daha bayağı bir terledim gerçekten şu an. Köyün içi aslında güvenli. Köyün içine gelip biraz da toparlanabiliriz aslında ama zaten şu an iyi durumdayız. Altın elmamızın 5 tanesini harcamışız. Bu ne abi ya? Lan bir challenge yapacağız diye altın elma kullanmamaya çalışacağım. Orada creeper var. Hiç ona bulaşmayalım. 2 tane 3 tane falan var. Creeper anan. Dur, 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 dur. Burada da örümcekler var. Burada zombi var. Tamam, sıkıntı yok. Ama bunlar bizi yemesin. Şöyle biraz uzaklaşacağım. Lan oğlum bir dakika durun. Durun bir. Durun bir ya. Bir durun. Sakin olun. Güneş doğuyor. O yüzden hava etraf bir kısa bir süre biraz karanlık olacak. Dur bir dakika. Sakin sakin sakin. Gelin. Umarım velet zombilerden gelmez. Dur. Yemek yiyelim bir tane. Şöyle. Bunu öldürdük. Bunu da öldürdük. Zombiler hangileri kılıççı hangileri değil onu tam göremedim. O yüzden onlara hiç bulaşmayacağım. Düşen ip var mı burada? Göremiyorum ki anasını satayım ya. Bu ne böyle? Dur. Düşen ip falan var mı burada? Ona bakacağım öncelikle. Elimde kaç ip var şu an? 10 tane. Tamam, yine iyi topladık yani. Bu gece iyi topladık. Bak burada da örümcek vardı. O mağarada bir yerde. Çok oraya bulaşmayacağım. Oy, ilk geceyi galiba atlatmayı başaracağız. Oy, görüyorsunuz değil mi ya? Bakın o bir önceki suya atlama adlı çerez challenge var ya, onun 10 kat zoru yani, öyle diyeyim ben size yani. Valla az kalsın ölecektik yani. Aslında altın elmaların da hepsini harcadık neredeyse ya. Hiç harcamasaydık daha iyiydi. Aslında altın elma daha fazla harcamamayı düşünüyorum ben. Şöyle ben elime 2 tane altın elma alacağım. Sadece gerekli olduğu zaman yiyeceğim. Şimdi gündüz oldu. Bir daha akşam olana kadar bir şeyler yapmak istiyorum ben. Şimdi birazcık sakinleşelim. Bir daha akşam olduğu zaman hatta şu demir golemi de alıp öldürmek istiyorum ben. Elimde toprak var zaten. Niye böyle şey yaptım ben de? 1, 2, 3. Sana bir tane ok fırlatalım. Bir kat daha çıkalım, ne olur ne olmaz. Bana vurmazsın değil mi oradan? Hop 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 hop. Sakin. Şöyle seni baltayla öldüreceğim. Balta daha fazla vuruyor. Yukarıdan bir iskelet vurursa şu an biteriz gerçekten. Arkadan vurursa özellikle. Umarım vurmaz. Lütfen. Sakın sakın sakın. Tamam, güzel. Küreğimiz de kırıldı bu arada. Bir kürek yapmamız gerekiyor bizim. Tamam. Bir sonraki gece de aynı challenge'ı yapacağım. Umarım çok sıkıntı yaşamayız. Evet, birkaç şeyi craftlamam gerekiyordu. O yüzden birkaç malzeme aldım. Bir tane daha kalkan yapacağım ben hızlı bir şekilde. Bu kalkan bittiğinde yedek bir kalkanımız olsun elimizde bu şekilde. Geri kalanlarıyla da önce tabii bir sandığımız var mıydı bizim? Şu başka ipler falan burada var mı? Tamam, yok. Yukarıdan 8 tane daha odun alıp bir tane sandık gibi bir tane daha huni craftlayacağım ben. Tamam. Tahtaları aldım. Hemen aşağı iniyorum ve hunimizi craftlayalım. Birazcık sakinleşelim bu gece. Ondan sonra bir sonraki gece bakalım neler yapabileceğiz. Şöyle bu yedek kalkan burada kalsın. Hatta bunu ne yapalım? Sandığımızı şuraya koyalım. Yakın bir yere, ulaşabileceğimiz bir yere. Bu sandıkta zaten huni yapacağız. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Bu böyle, bu böyle, bu Bu şekilde değil mi? Aynen. Bu tek demirle de kürek yapacağım bir tane daha. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Bu kürek bittiği zaman onu kullanacağız. Şu çiği de at gitsin buraya. Bu çubukları da yukarı koyalım hatta. Ondan sonra huniyi yerleştirelim. Ondan sonra bir sonraki akşamı bekleyelim. Umarım bu kadar aksiyon <laughs> geçmez. Bir sonraki gece ölüyordum az kalsın gerçekten. Altın elma, 10 tane altın elmam vardı. 5 tanesini harcadım. Bu kadar israftan başka bir şey değil yani. Bak orada gene golem spawn olmuş ya. Neyse. Ben yemeğimi yiyeyim. Bu huniyi de nereye koyalım? O şu otomatik fırın kısmına mı koysak? Şuradan mesela dur. Şunu şöyle kırmamız gerekiyor bizim. Kazmamız burada değil mi? Yo, doğru mu yapıyorum aslında? Bir dakika. O arkaya mı bağlı? Arkaya, tamam, doğru. Şuraya koyacağım. Tamam. O otomatik tarlanın hunilerini de bir yere tamamlamamız gerekiyor. Onu da artık bir yere hallederiz. Şu şekilde eşyaları ayarlayalım. 12 okumuz var. Ok da kullanabiliriz istersek de çok israf yapmak istemiyorum. 2 tane altın elma hakkı vereceğim kendime. 3 tanesi yanında dursun yine. Altın elma bu kadar harcamak istemez normalde. Sanki Hunger Games falan oynuyorum. Bu ne ya arkadaşlar? Neyse. Bu arada bu şeker kamışlarını da toplayayım bence. Dur. Akşam beklerken onu halledelim hemen. Kağıt mı atalım, bunun seviyesini yükseltelim köylünün. Hızlı bir şekilde gelelim. Umarım aniden sinsi bir creeper gelip patlamaz dibimizde. Yoksa rip, yapacak bir şey yok yani. Şöyle üstten hep bu şekilde kırıyorum. Ondan sonra zaten suya düşenleri falan da alacağız. Şu köyden artık isim etiketi almamız lazım. Oraya bir zombi getirmemiz gerekiyor o demir farmına. O yüzden şunların hemen ikinci katından bu şekilde kıralım. Bol miktarda şeker kamışımız olacak. Şunu da şöyle kır. Tamam, şimdi şu düşenlerden toplayalım bir. Düşenleri toplayalım. Evet, şeker kamışlarının hepsini kağıt yaptım ve bu köylüye vereceğiz. Umarım son seviyesini artık getirebiliriz. Şu şekilde hepsini bu şekilde koyalım ve bakalım bir sonra seviye atlatamayacağız belli ki de. Zümrütlerle de bir şey alarak biraz daha atlatabiliriz en azından. Gerçekten bir tane mi eksik yani? Bir de bu mu geldi başımıza?
Aynen. Aynen. Aynen.
Yavaştan akşam doluyor, bir sonraki geceye geçiş yapacağız birazdan. Şimdi bunda ne alsak? Bir tane bak burada pusula alabiliyoruz mesela. Bunu alabiliriz belki. Bir tane aldım. Tamam, bir tane bundan almış olayım. Ondan sonra fener mi alsam? Arkamızda bir şey yok değil mi? Tamam. Ben hatta geri kalanları da camayayım. Seviyesini atlat, güzel. Bakalım bize isim etiketi satacak mı? Umarım satar ve işte bu. 19 tane zümrüt biriktirdikten sonra isim etiketini alacağız ve zombiyi o demir farmına getirip demir farmımızı iyi bir şekilde çalıştıracağız. Sonunda ya, şükürler olsun şunu halletmeye başardık. Hemen bunları yerine koyalım, akşamlıyor. Bir sonraki gecede bakalım neler yapabileceğiz. Şunların hepsini koydum. Baltalı şöyle koysun. Şunu da koyalım. Ondan sonra gecemize başlayalım. Evet, ama şimdi kararıyor. Yine gerilimler başladı. Ben de umarım sıkıntı yaşamayız. Tamam, her şeyimiz tamam. Eşya sırasını bu şekilde ayarladım. Buradan hemen kaydedip yemek yiyebilmek için. Yemeğimizi yiyelim ve başlayalım. Zaten güneş ay doğduğu zaman biraz daha parlak olacağız. Görebileceğiz hepimiz. Şimdi birazcık etrafta bir gezeceğim ben. Bakalım. Evet, ay ışığı da gelmeye başladı. Örümcek avlama zamanımız geldi. Dur setimizi çıkaralım. Dur seti çıkarmayı unuttuk. Aman aman öyle bir hata yapmayalım. Zırh barından gördüm hatta onu. Tamam. Akşam oldu ve aksiyon tekrardan başladı. Umarım bu gece hayatta kalırız. Eğer bu gece hayatta kalabilirsem deli bir like istiyorum arkadaşlar. Evet, çok garip oldu da. İlk örümceğimizi bulduk. Şu an ama her etraf sakinken bunu öldürebiliriz rahat bir şekilde. İpler de şurada kalsın şöyle, tamam. Kaç ip biriktirdiğimizi görelim yani. Evet, başladık yine. Bu sefer çok risk almamaya çalışacağım bir yerlere girerek. Aa, dur sakin. Bir tane daha atsın. Tamam. Tamam. Helal olsun bir örümcek. İskelet pardon, tamam. Onun şeyini aldık mı? Tamam, kaç buradan kaç. İki tane ok atmasınlar. Biz şöyle sağa sola yapalım da vuramasınlar. Orada da iskeletler var. Tamam, kaç. Risk almayalım şimdi. Şu an gerçekten orada da creeper var. Evet. Doğmaya başladı bütün canavarlar. Şöyle birazcık örümcek arıyorum. Buradan yemeğimizi yiyelim. Bilerek 64 tane patatesini aldım. Çünkü bayağı bir harcamamız gerekecek yemek. 12 tane falan ekmeğimiz vardı. O yetmezdi bize. O yüzden şiş patateslerden aldım. Hem hazırlıklı olmuş oldu bir önceki bölüm sanırsam. Tamam. Anam, Enderman var. Enderman var. Sakin. Dur. Sakin sakin sakin. Sakin. Ya velet zombi de geldi. Ne yapacağım ben ya? Dur. Kaçalım bir dur. Ok kullanabilirim. Aa, creeper var. Creeper, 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 creeper. Creeper. Şu an korkuyorum. Şuradan vuralım da velet zombiyi ben okla öldürmek istiyorum. Küçük zombiyi. Yoksa o bize bayağı bir sıkıntı çıkaracak. Dur. Lan çek şu ok. Heh. Vuramadım ya. Nasıl bir enayiyim ben? Bir dakika. O küçük zombi bizim için bir baş belası. O yüzden dur. Şuradan gideceğiz bu şekilde. Enderman vardı orada. O yüzden çok fazla şey alamadım. Neredesin? Ay benim atacağım oka ya. Neyse. Dur. Baltayla öldüreceğim. Tamam. Güzel. Güzel. Sakin. Yemeğimizi yiyelim. Dur, birileri gördüm sanki bir yerlerden. Ormanlık alana çok girmeyeceğim. Biraz açık alanda dolaşacağım. Her yer şu an çok tehlikeli. Bir tane daha yemek yemek istiyorum. Umarım bir yerden bir şey gelmez. Şu an yine gerilimler başladı. Nefesler tutuldu. Ay iskeletini senin de ya. İskeletler 3 kalp vuruyor bu arada bir okla yani. O kadar yani çok fazla vuruyorlar yani. 3-4 vuruşta beni öldürebilecek potansiyeli sahipler gerçekten. Buralarda hiçbir şey yok. Birazcık buralara doğru gideceğim. Oyun şey sandım ya, dur. Sakin, sıkıntı yok. Galiba ip kasamayacağız bu şekilde giderse. Ama ölmek de istemiyorum bir yandan. İlk geceyi çok efsane bir şekilde atlattık. Bu geceyi de en azından atlatmak istiyorum şimdi. Örümcek bulmaya çalışıyorum aslında şu an bir yandan da. Örümcek bulursam örümceği öldüreceğim de. Etrafta çok işime yaramayan yaratık var. Onlarla uğraşmak istemiyorum. Buralarda falan var mı örümcek? Bu arada evin koordinatları yazılı değil mi? Tamam. Evin koordinatları yazılı olsun. Ne olur ne olmaz. Bak o Enderman var orada. Ona hiç bulaşmayalım. Hiç. Hiç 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 bulaşmayalım. Enderman bizim annemizi ağlatır. O da benden. Tamam. Orada zombi falan var. Orada örümceği alabiliriz belki. Dur bir dakika. Şuradan o örümceğe gitmek istiyorum. Ben zombi seninle uğraşamam. Seninle uğraşamam zombi, tamamdır. Hop bir dakika, sakin sakin. Sakin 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 sakin, sakın sakın sakın. Tamam.
Var mı başka örümcek uzaklarda? Orada da bir tane var, tamam. Aslında hedefim aslında örümcek bulmak benim. Savaşmak değil de örümcek bulmak. Hazır örümcek bulmaya çalışırken de bu challenge'ı yapayım dedim de. Dur bir dakika. Orada ne o? İskelet mi? Tamam şeymiş. Tamam, normal zombi. Sıkıntı yok normal zombiden. Oklarımızı biraz boş harcadık gibi oldu da yapacak bir şey yok. Orada da iskeletler var. Orada creeper var. Her şeyden var. Bol miktarda var. Hepsini karıştır. Al sana canavar çorbası.
Yok amına.
Şimdi orası birazcık mağaralı bir yer olduğu için oraya da gitmek çekiniyorum. Orada hem iskelet var. Bunlar bizi her türlü öldürür bu arada. Orada örümcek gördüm. Onu ben nasıl alacağım acaba? Orada bir yerdeydi. Neyse oraya çok bulaşmayacağım. Birazcık daha safe oynamaya çalışacağım. Şu an gerçekten gerildim. Orada bir örümcek var. İçeride de bir tane creeper var. O creeper bizim işimizi... Patla orada. Patla. Ya patlasana orada. Patlasana. Patlasana. Patla. Patla. Oğlum patlasana, patla. O zaman ölürsün. Patlamazsan ölürsün. Tamam. Ne kadar ipimiz oldu? 4 tane. Birazcık daha bulursam güzel olacak. Yine gece yarıya geldi. Orada da şeyimiz var. Örümceğimiz var. Onları da alalım hemen. Örümcekler bir de üstümüze zıplıyor ya, böyle vurmak daha da zor oluyor. Üstelik etrafta farklı yaratıklar da varsa daha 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 zor oluyor. Orada bak bir sürü creeper var. Onlara hiç yaklaşmadan şunları alalım. Aldık mı ipleri? Tamam aldık. O creeperlarla uğraşmayalım. Şimdi birazcık buralara gideceğim. Buralarda var mı örümcek gibi bir şey? O kurtmuş, tamam. Bir ara kurt evcilleştiririz bu arada. Şu an onu yapmak istemiyorum da. Bir ara kurt evcilleştiririz belki. Tamam, yemeğimizi yiyelim hemen hızlı bir şekilde. Orada da bir örümcek var. Yine ormanlık alanda ve iskeletlerin olduğu bir yerde. Nasıl alacağız onu? Şöyle birazcık etraftan ulaşsam orada bir creeper var. O örümceği nasıl alacağım ya? Öyle bir yerlere de gelmiş ki yani çok açık yani. Şunu her gördüğümde dev iron golem falan zannediyorum saçma bir şekilde. Tamam, örümceğimizi aldık. Bu gece birazcık kaçarak oynayacağım. Kusura bakmayın. Bir dakika dur. Onlar öldü. Ben de onların iplerini alacağım. Tamam kaç. Kaç kaç kaç. Bu iskeletler bizi öldürür. Yine 10 tane topladık. Güzel. Biraz daha fazla toplarsam güzel olur aslında. Orada da iskelet var. Bir tane iskelet öldürmeye çalışacağım ben. Tamam öldürdüm, güzel. Çok zor olmadı da hızlıca vurdum. Tamam neyse. Bu geceyi de geçersem güzel bir beğeni istiyorum sizden. Oğlum, siz ne arıyorsunuz burada ya? Bir yürüyün gidin kendi işinize evinize ya. Oy. Bayağı zorluyor gerçekten yani. Kaçarak oynamamak mümkün değil neredeyse yani. Ben bir de Minecraft'ta öyle profesyonel bir oyuncu değilim. Bazıları belki öyle bir şey zannediyor olabilir. Öyle bir şey yok. Ben Minecraft'ta çok kötü oynuyorum. Hem Creeper hem örümcek, nasıl alacağız bunu? Bir dakika. Ha, görünmez örümcekler bu. Görünmez örümceklerden. Patla. Tamam güzel. Ama ipleri de patlattı değil mi? Allah cezanı vermesin. Gerçi ip düştüm onu da görmedim de neyse. Kalkanımız kırılmak üzere yani. O kadar çok kullandık ki kalkanı. Altın elma falan bile kullanmadık aslında biz şu an. Şimdi sabah olmadan ben birazcık daha örümcek avlamak istiyorum ama etrafta bir ton yaratık kaynıyor. Heh, bir tane daha buldum örümcek.
Şunu da öldürelim. Tamam, güzel. Bundan da ip düşmedi. Bir dakika. Tamam. Kalkanımız kırılacak muhtemelen bu geceden sonra iyice bitecek yani, öyle diyeyim ben size. Oradan onu almaya çalışacağım da diğer yaratıklar beni rahatsız edecek gibi görünüyor. İpi alamadık. İpi nasıl alacağız oradan? Havada karardı için az kalsın suya düşüyordum. Çok sıkıntı olurdu. İpi oradan almam gerekiyor. İp lazım bana. Dur. Şunu aldım. Tamam, güzel. Şöyle birazcık kaçacağım. Yemeğimi yiyeceğim ve eve doğru ilerleyeceğim. Bu gece biraz daha az aksiyonu geçti de en azından ölme riski almamaya çalıştım. O iskeleti görmedim bu arada. Gel öldür, seni de öldüreceğim lan. İnat ettim, gel. İnat ettim. İlla bana öyle sataşacaksan ben de seni öldürürüm. Hatta dur. Hazır sabah oluyorken ben birazcık yaratık öldüreceğim sessiz bir şekilde. Ondan sonra da artık işimize bakarız. İsmet etiketini de ileride alacağım. Ben oraya zombiyi falan getiririm ve demir farmımızı tamamlarız. O güzel. Burada örümcekler var. Süper. Sabah olduğu için şu an saldırmıyorlar tabi. Sadece vurunca saldırıyor. Tamam. Yarım stek patates harcadık iki gecede. O kadar çok yemek istiyor ki yani gerçekten. Neyse. Hoy! Bu geceyi de atlatmayı başardık. Umarım seri uzun bir müddet tekrar devam eder. Şimdi tekrardan ölme riski almak istemiyorum. Orada kurt var aslında. Onu evcilleştirmek için kemik topladık mı? Biz yok. Aslında evde kemik var da şu an kurt evcilleştirmekle uğraşmayacağım ya. Evcilleştirirsem de bir zaten bir şey işe yaramayacak. Çok az vurur zaten. Hem hemen ölür o. Neyse ben şimdi setimi giyiyorum ve şöyle yemeğimi yiyeceğim. Eve doğru gideceğim. Demir golem de hep spawn olacak orada. Yapacak bir şey yok. Bunu hallettikten sonra zaten bitecek. Son bir kez etrafa bakacağım. Belki bir tane daha şanslı örümcek buluruz diye. Yani tamam, yok gibi görünüyor. Tamam, neyse. İki geceyi atlatmayı başardık. Yani az kalsın ölüyorduk gerçekten. Yani çok setsiz savaşmak gerçekten çok sıkıntılı bir şey. Ben şu an normal oyunumu oynasam, başkası gündüz falan oynasam da arkamdan Creeper gelip patlayabilir. Çünkü Creeper'lar etrafta gezinmeye başladı. Ben şu dispenserları şimdi yapacağım. 14 ip toplamışız. Gayet güzel. O dispenserları yapacağım en hızlı bir şekilde. Tabii onun için şey gerekiyor. İp ve çubuk gerekiyor. Önce bir yer yapmamız gerekiyor. Çünkü şuradan hemen tahtalarımızı, çubuklarımızı falan alalım. Dispenser için de kırık taş gerekiyordu sanırsam. Şuradan kırık taşlarımızı alalım. Şöyle buradaki iplerimizi de alalım. Yok muydu üstümüzde biraz daha ip? Yukarıda bıraktık değil mi ya? Hay benim kafama yani gerçekten.
Yazık kafana.
Şöyle hızlı bir şekilde o ipleri de alacağım. Şuradan kızıl taşlarımızı alalım. Neredeydi bizim maden sandığımız? Tamam, şuradan alıyorum hızlı bir şekilde. Ondan sonra dispenserlarımızı yapıyoruz. Ondan sonra da otomatik tarlamızı umarım artık inşallah artık tamamlayacağız yani. Şu an bayağı bir uğraştırıcı oldu yani gerçekten. Şu şekilde bir tane daha şöyle yapalım. Tamam. 7 tane yeter mi acaba? Galiba yeter diye tahmin ediyorum. 8 bloklu falan. Bir tane bile fazla yapmış olabiliriz hatta. Dur şöyle bir bakalım. Zaten bu tarihi ben yine birazcık genişleteceğim için yedekte elimizde bulunur. O da güzel olur aslında. Aynen. Sıkıntı olmaz. Ben burada neden enayi gibi düştüm onu da bilmiyorum. Onu boş verin. İşime gelmeyince falan. Neyse. Şuradan kazmamızı alalım. Şunu kıralım. Ondan sonra dispenserları koyalım. Aynen. Bir tane fazla yapmışız. Neyse. Şimdi buraya da su Yani daha su kovası getireceğiz ya. Daha su kovası, kızıltaş. Dur kızıltaşları koyalım en azından. Suları demirimiz oldukça hallederiz. Az kalsın bozuyordum burayı bu arada. Bitti sayılır ya. En azından dispenser'ı yapacak kadar ip topladık yani. Bu challenge'ı birlikte ölmeden sonunda yapmayı başardık. Şimdi üstümü bir düzenleyeyim ben. Tamamdır, üstümü düzenledim. Aynen güzel. Sadece bakalım bir sonraki bölümde şu demir farmını tamamlamak için isim etiketi alabilecek miyiz? Şimdi bir sonraki bölümde tam olarak ne yaparım bilmiyorum da. Bir sonraki bölüm challenge yapmam. Kusura bakmayın. Her zaman da öyle challenge challenge olmaz. Biraz hayatta kalmam lazım. Neyse tamam. Tamam, yapacak şeylerimiz bu kadardı zaten. Tamamdır. Ekranın sol tarafına Minecraft Hardcore Survival serimizin tamamını içeride oynatma listesini koyuyorum. Altına da Minecraft'ta Ölmenin 120 Yolu adlı bir ufak çaplı bir serimiz var. Onun da son bölümü yakında gelir zaten. Bu aralar atma. Bir sonraki videoda muhtemelen bir korku oyunu videosu atarım. Zaten topluluk sekmesinde bir anket açmıştım ben. Sadece 5 kişinin isteği üzerinde bir korku serisine başlayacağız. Umarım sizler de beğenirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.